Dropshipping'e 2024 yılında sadece 10 dolara başlamak mümkün mü? Bu videoda bunu nasıl yapabileceğinizden adım adım bahsedeceğim. Yaklaşık 4 yıldır dropshipping sektörü içerisindeyim ve defalarca kez başarılı mağazalarım oldu. 6 ve 7 haneli rakamlara ulaşan mağazalarımda neredeyse her şeyi gördüm ve dropshipping'in çoğu ayrıntısına hakimim. Bu yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dropshipping'e başlamak için 4 ana adımı geçmeniz gerekiyor. Bunların birincisi ürün, ikincisi mağaza, üçüncüsü reklam, dördüncüsü de kargolama. Eğer bu 4 aşamayı geçebilirseniz bu işte başarılı olabilirsiniz demektir. İlk adım olarak ürün bulmaktan bahsedeceğim. Eğer dropshipping'de başarılı olmak istiyorsak en büyük ihtiyacımız ürün. Eğer ürününüz başarılı değilse mağaza ve reklamın diğer aşamaların hiçbir önemi yok. O yüzden öncelikle ürünü çok iyi bir şekilde bulmamız gerekiyor. Tabii ürün bulurken belli başlı kriterler var. Bunları da anlatacağım ama ürün bulduktan sonraki aşamalar çok önemli. Yani ürün test ettiniz ve başarılı oldu ya da başarısız oldu. Burada ne yapacağınızı bilmeniz lazım. Başarısız olduğu zaman üzülüp işte ya olmuyormuş demek değil. Bunu devamlı getirebilmek gerekiyor. Yani burada amacımız sürekli olarak yeni ürünler bulup yeni ürünleri test etmek. Test etmek tabiri belki de şu anda yeni başlayan arkadaşlar için çok sıcak gelmeyebilir. Ancak ilerleyen aşamalarda bunu ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Ama kısaca şu şekilde açıklayabilirsiniz. Bir ürünün pazarda, yani bu satış yapacağımız pazar Amerika ise Amerika, Türkiye ise Türkiye, yeterince bu pazar içerisinde satışın olup olamayacağını anlamamak için reklamla veya sosyal medyadaki içerik gücüyle bunları insanların önüne çıkartıyoruz. Ve eğer başarılı olursa, yani satış yaparsa bu ürün testi geçmiştir diyebiliyoruz. Ama eğer geçmezse de üzülmüyoruz. Yeni ürünler var. Farklı ürünlere geçebiliriz. O yüzden bu aşamada bizim bilmemiz gereken en önemli şey ürün bulmanın en önemli kriter olduğu. Dropshipping'e başlayacaksanız iyi bir şekilde ürün bulabilmeniz lazım. Doğru ürünleri bulmanız lazım. Ürün bulurken dikkat etmeniz gereken belli başlı kriterler var. Bunların başında wow faktörü var. Sorun çözüyor olması var. Bir hobi ürünü olabilir. Bunlar hem zaten herkesin duyduğu şeyler ama tabii bunlar bizim ezber cümlelerimiz. Yani bunları aslında işleyişine girdikçe göre göre anlamanız gerekiyor. Yoksa sorun çözen her ürünü test etmiyoruz. Ya da her wow dediğimiz ürünü, wow faktörü dediğimizde insanın görür görmez böyle wow diyeceği ürünler. Kısaca açıklayayım. Her gördüğümüz ürünü, her gördüğümüz dikkat çekici ürünü test etmiyoruz. Burada dediğim gibi işin içine girdiğiniz zaman her bir ürünün ömrü olduğunu anlayacaksınız. Hani zamanında stres çarklarının olduğu gibi. Zamanında çok satıyordu ama şu an satmaya çalışsanız satamazsınız. Yani bunun ömrü doldu demektir. İkinci olarak ürün bulduğunuz zaman eğer test ettiğiniz zaman başarılı olmazsa da yeni ürünler aramaya devam edeceğiz. Ne kadar fazla ürün test ederseniz o kadar çok başarılı olmaya yaklaşıyorsunuz diyebilirim. Bu anlattıklarım kulağa hoş geliyor olabilir ancak ürün bulma kısmında herkes zorlanıyor. Ürün bulurken nasıl aşamalardan geçiyoruz? Bunu iyi anlamamız gerekiyor. Öncelikle ürün bulma ile ilgili bir sürü farklı yazılım var. Biraz önce bahsetmiştim bundan. Ancak başlangıç seviyesindeki birinin, sermayesi az olan birisinin bunlara para harcama gibi bir lüksü olmuyor maalesef. O yüzden ilk aşamada Dropshipping.io ve My Ad Finder yazılımını kullanıyoruz. Bu iki yazılım bizim başlangıç seviyesindeki o ürün bulma evresini atlamamızı kolaylaştırıyor. Biraz daha fazla zaman ayırıyorsunuz. Diğer yazılımlara göre daha fazla burada emek harcamanız gerekiyor ama günün sonunda aynı yere ulaşıyorsunuz, merak etmeyin. My Ad Finder yazılımı şu işe yarıyor aslında. Facebook hesabınızda sizin önünüzde biliyorsunuz bir sürü farklı reklamlar çıkıyor. Hani ilgi alanınızla ilgili zaten hala da reklamlar görüyorsunuz. Bu eklenti sizin bu reklamları çok daha hızlı bir şekilde görmenizi sağlıyor. Yani örnek veriyorum, sayfa içerisinde sağda, solda, aşağıda kaydırdıkça gelen reklamlar var. Bunları beklemenize gerek kalmadan direkt onu açtığınız zaman eklentiyi doğrudan hızlı bir şekilde tak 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 geliyor tüm ürünler. Bu da ne sağlıyor? Sizin önünüze çıkan potansiyel reklamları görmüş oluyorsunuz. Dropshipping'teki de en büyük kazancımız şu. Bir sürü farklı kategoriden reklamlar olduğu için burada da bizim amacımız bu reklamları hızlı bir şekilde görüp zaman harcayarak buradaki hafızamızı arttırmak. Çünkü ürün bulma dediğimiz konu hafıza işi. Eğer reklamları ne kadar fazla kez tekrar tekrar izlerseniz, ne kadar fazla ürün ararsanız, bu işte ne kadar çok zaman ayırırsanız kısacası en iyi ürün bulucu siz olursunuz. Ama sadece hazır olan bir ürüne girelim, İşte herkesin satmaya çalıştığı ürünlere girelim. Bu başarılı oldurmuyor. Amacımız tamamen kendinize has bir yönteminiz olsun. Burada aşama aşama kendinizi geliştirmeye devam edin ve bu günün sonunda başarılı bir Shopify markası kurmuş olun. Peki tamam, burada reklam verenleri gördük ve reklamlardan bizim verdiğimiz kriterlere uygun ürünleri karşımıza çıkarttı bu yazılım. Bu eklentiyi kullandıktan sonra her şey bitiyor mu? Elbette bitmiyor. Bu bulduğunuz ürünleri Dropshipping.io'ya eklemeniz gerekiyor. Dropshipping.io'da bir aslında yazılım, ürün bulma yazılımı. Diğer yazılımlara, başta söylediğim yazılımlara benziyor ama güzelliği şu: başlangıç seviyesindeki bir kişinin ücret ödemeden direkt deneme sürümüyle başlayabileceği bir imkan sağlıyor. Girip siz de Dropshipping.io üzerinden hesap oluşturup bir hafta ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Bu da ne işe yarıyor? Bizim burada kullanacağımız bir ürünün mağaza içerisindeki satış adeti. Yani örnek veriyorum, bizim bir markamız var, Galaxy Cover. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Bir ürün satıyoruz Galaxy Projector adında. Bu ürünü satarken günlük olarak harcadığımız reklama karşılık olarak bir satış elde ediyoruz. Bu satışı siz reklam veren olarak biliyorsunuz. Yani mağaza sahibi biliyor ne kadar sattığını ama dışarıdan birisi, yani benim markamı gözetleyen birisi bunu bilebilir mi normalde? Bilemez. Ama bu eklentiler, bu yazılımlar belli başlı açıkları kullanarak bunları görebiliyor. Siz de bu yazılımı kullanarak bu ürünün satış yapıp yapmadığını anlayabilirsiniz. Satış yapması neden önemli? Eğer bir ürün satış yapmıyorsa aktif olarak sizin dropshipping'deki ilerleyişiniz için iyi bir ürün anlamına gelmiyor. Çünkü biz her zaman başarılı olmuş veya başarılı olma yolunda olan ürünleri tercih ediyoruz. Aksi takdirde potansiyeli olmayan bir ürüne zaman ayırmak, para ayırmak çok bir mantığı yok. O yüzden burada aktif bir satışının olması çok önemli. Bu arada başta bahsetmiş olduğum yöntemde şunu kullanabilirsiniz. Bunu da atlamamış olalım. Gerçekten önüne çıkmasını istediğiniz kategorilerdeki markaların ürünlerini sepetinize ekleyip sonrasında çıkabilirsiniz. Bu ne olacak? Pikselinizi, Facebook tarafındaki reklam pikselini işleneceksiniz veriniz. Bu sayede bir dahaki reklam veren sizi önünüze çıkartmış olacak ürünlerini. O yüzden burada hani bunu da kullanabilirsiniz. Bu da aklınıza kalsın. Ürünümüzü bulduğumuzu varsayıyorum. Şimdi mağaza kurmaya geldik. Çünkü mağaza kurmadığımız takdirde bulduğumuz ürünü insanların önüne çıkartamayız. Bulduğumuz ürünü mağazamıza ekleyeceğimiz altyapımız Shopify. Shopify dünyanın en büyük e-ticaret altyapısı.
Kanada merkezli bir şirket. Zaten daha önce duymuşsunuzdur birçoğunuz. Bilmeyen arkadaşlar için çok güvenilir, çok sağlam bir altyapıya sahip ve en güzel yönlerinden birisi de sıfırdan başlayan birinin kolaylıkla web sitesi kurmasına olanak tanıyor. Yani sürükle bırak metoduyla doğrudan web sitenizdeki dizaynı kendiniz yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde birine ihtiyacınız yok. Ve diğer güzel özelliği de şu: ayda 1 dolara bu altyapıyı kullanabiliyorsunuz. Yani diğer e-ticaret altyapılarını bilmiyorum ama Shopify ile kolaylıkla bu işe başlayabilirsiniz. Shopify'da mağaza kurmayla ilgili ayrıntılı olarak videolarım var bu arada. İsterseniz YouTube kanalımdan bunu izleyebilirsiniz. Mağazamızı kurarken en büyük ihtiyacımız alan adı. Alan adı dediğimiz şey emirhansezen.com bir alan adıdır. Bu alan adını elde etmek için belli başlı altyapılar var. GoDaddy mesela daha önce duymuş olabilirsiniz. Google Domain vardı, kapandı. Bu tarz web siteler üzerinden alan adı alabiliyorsunuz. Ancak bunlar biraz tuzlu, onu söyleyeyim. O yüzden benim kullandığım bir altyapı var. ionos.co.uk. Şu anda web sitesini ekranda görüyorsunuz. Bu altyapı İngiltere menşeili bir altyapı. Eğer buradan domain alırsanız 1 pound'a domain alabilirsiniz. Ancak konumunuzu İngiltere yapmanız gerekiyor. Ve adres kısmına da İngiltere adresi girmeniz gerekiyor. Bu sayede sıfırdan başlayan bir arkadaşımızın 1 pound'a domain almış olması çok büyük bir avantaj olacaktır. Yoksa normal şartlarda yaklaşık bir 10 dolar bandında bir domain ücreti var. Bundan kurtulmuş olacaksınız. Mağaza kurma kısmına çok fazla değinmeyeceğim çünkü videolar zaten kanalımızda yüklü. Eğer isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Diğer bir aşama trafik kısmı. Diyelim ürünü buldunuz, mağazayı kurdunuz. Şimdi sıra geldi reklam. Reklam kısmını ikiye ayırıyoruz. Birincisi organik yöntem, yani ücretsiz yollarla olan reklamlama. İkincisi de ücretli trafik. Ücretli trafik kısmına çok girmeyeceğim çünkü orası bizim şu anki videomuzun konusu değil. Çünkü oraya girdiğimiz zaman 10 dolar sınırını aşıyoruz. Organik yöntemler dediğimiz şey zaten Instagram'da şu an gezen arkadaşlarımızın önünde bir sürü ürün aslında çıkıyor. Hani bir ürünün tanıtımını böyle farklı açılardan yaparak ya da ne bileyim kendi yüzünü göstererek bir ürün tanıtımı yapan arkadaşlar aslında bu işi yapıyorlar şu anda. Bu yöntemi kullanarak Instagram'ın, TikTok'un algoritmasını kullanarak insanlar önüne çıkabiliyorsunuz. Bu çıktığınız insanlar eğer ürününüze ilgi gösterirse, yani çektiğiniz o ürün videosuna ilgi gösterirse ürününüzü satın almak için sizlere ulaşacaktır. Ya da web sitenize eğer linkini eklediyseniz oradan girip satın alacaklardır. Oluşturacağınız içeriklerin özgün olması çok önemli. Hani internetten bulduğunuz içeriklerin videolarını da kullanarak sosyal medyada paylaşım yapabilirsiniz. Belki bunlar da izlenebilir ama burada tavsiyem şu: bu ürünü kendi evinize sipariş edip kendinizin çekmesi. En yüksek rakamlı izlenmeler buradan çıkıyor. Eğer siz de bu ürünü eğer Türkiye'de bulabilirseniz ya da Çin'den getirtebilirseniz kendi evinize getirtin ve bu ürünle birlikte videolar çekin. Kendi yüzünüzü kullanın. Alt tarafa alt yazıları İngilizce yapabilirsiniz, Almanca yapabilirsiniz, seslendirme kullanabilirsiniz. Artık yapay zeka çok gelişti biliyorsunuz. Kolaylıkla sosyal medya üzerinde izlenir hale getirebilirsiniz. Bir ürünün nasıl tanıtıldığını bilmiyorsanız eğer bunu öğrenebileceğiniz en iyi alan TikTok Made in Buy It yazıp TikTok üzerinde aratmaktır. Bu çok kolay bir yöntem. Doğrudan hepinizin girip yapabileceği bir şey. Ücretsiz. Buraya girip başkalarının nasıl ürünleri tanıttığını görebilirsiniz. Burada bir sürü farklı yöntemler kullanılıyor. Kimisi seslendirme yapıyor, kimisi direkt yapay zekaya seslendirtiyor. Alt yazılarda ne yazdığına bakın. İşte Tekliflerinin ne olduğuna bakın. Bunlar hep bizim kullanacağımız yöntemler kendi videolarımızda. O yüzden buradaki yapacağınız şey gidip bir eğitim almak falan değil. YouTube'da izleyebilirsiniz. Bir sürü video var ama gidip bunu yapan kişilerden öğrenin. Yani örneklerinden gidin. Bir rahatlıkla bu işte başarılı olabilirsiniz. Çünkü onlar başarılı olmuş zaten örnekler. Şimdi geldik ürünlerin gönderim kısmına. Ürünleri gönderirken agentlar dediğimiz bir Çinli tedarik ağını kullanmanız gerekiyor. Çin tedarik ağı aslında bizim şu anda milyoneragent.com üzerinden ulaşabileceğiniz bir ağımız var. Buradan ulaşabilirsiniz onlara. Dilerseniz siz de CJ Dropshipping üzerinden veya buna benzer web sitelerinden kendiniz de ulaşabilirsiniz bu tedarikçilere. Bu agentlarla çalışmanızın en büyük avantajı şu: normal şartlarda Çin'den ürünleri gönderirken AliExpress sistemlerden çok daha yüksek fiyatlı gönderimli oluyor. Çünkü bunlar bireysel gönderim için tasarlanmış. Dropshipping yapan birisi için bir fiyatlandırma yapılmıyor. Herhangi biri girip kendisi satın alsın gibi amaçlıyorlar. Amazon gibi yani aslında. O yüzden burada bir agentla çalışmanızı kesinlikle öneriyorum. Dediğim gibi milyoneragent.com'u da aşağıda veriyor olacağım. Buradan da girip fiyat alabilirsiniz. Aslında e-ticarete başlamak gerçekten çok kolay. Ancak bunun nasıl yapıldığını doğru bir şekilde öğrenmeniz lazım. Yoksa uzun süreler zaman ayırıp para harcayıp burada çok ciddi anlamda zarar görebilirsiniz. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.